Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu neden çekiyorum? Birçok öğrenci son zamanlarda yorumlarda görüyorum. Hocam ders çalışamıyorum, motivasyonumu kaybediyorum sürekli falan. Arkadaşlar yani bu normaldir. Önünüzde çok uzun bir maraton var, uzun bir süreç var. Yani arkadaşlar yani ben her zaman bunu söylüyorum. Bu sınavları kazanmak gerçekten zor değil. Bakın bu sınavları kazanmak zor değil. Ama bu sınavlara çalışmak zordur. Haberiniz olsun. Çünkü bazı öğrenciler gerçekten bu sınavları rahat bir şekilde kazanabilecekken ders çalışamadıkları için kazanamıyorlar. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. O yüzden yani zaten sınavı kazanmak dediğim gibi imkansız değil. Sınavı kazanmak zor değil. Sınavı çalışmak zordur. Bunu başaranlar genelde kazanıyorlar. Genelde değil yani %100. Bunu başaranlar kazanıyorlar. Yani kazanan arkadaşlarımıza soruyoruz yani. Ne diyorlar? Hocam vallahi ben çok çalıştım. O kadar çok çalıştım ki. Motivasyonum olmadığı halde, moralim bozuk olduğu halde, o gün zerre kadar enerjim olmadığı halde, sıkıntı, dert, tasa olduğu halde, maddi durumlar sıkıntılı olduğu halde, ailemle bazen kavga ettiğim halde, arkadaşımla kavga ettiğim halde masaya oturup çalıştım. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Bunu yapanlar başarıyor sevgili arkadaşlar. Elbette ki yani biz eğitimci olarak sizleri motive etmek zorundayız. Sadece ders anlatmakla yetinmiyoruz ki zaten o yüzden böyle bir video çekiyorum. Ama siz yani illa motivasyonum olsun, biri beni alsın masaya oturtsun, işte zorla ders çalıştırsın falan, disiplin sağlasın falan diye bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok acı ama gerçek, kimsenin umurunda bile değilsiniz. Siz kendinizi umursamak zorundasınız arkadaşlar. Bakın hayat çok acıdır arkadaşlar. Hayat çok çetindir, çok ciddidir. Yani bu nedir biliyor musunuz? Yani bir satranç tahtası gibi düşünün. Satranç oynuyorsunuz. Orada yanlış yapacağınız bir hareket ne yazık ki oyunu kaybetmenize neden olabilir. Mat olmanıza neden olabilir. Ya da onu düzeltene kadar, o yaptığınız yanlış hamleyi düzeltene kadar birçok sıkıntı, stres, ızdırap çekmenize neden olabilir. Hayat ciddidir. Her zaman bunu söylüyorum sevgili arkadaşlar. O yüzden siz kendinizi korumak zorundasınız arkadaşlar. Disiplinli olmak zorundasınız. Kendinizi umursamak zorundasınız. Kendinizi önemsemek zorundasınız. Kendinizi önemsemek ne demek? Geleceğinizi düşünmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Bakın siz 30 yaşını geçtiğinizde sevgili arkadaşlar, sizin cebinizde kesinlikle bir kariyeriniz, bir diplomanız, bir şeyiniz olsun. Çünkü 30 yaşından sonra çok zor oluyor. Her şey çok karmaşık oluyor sevgili arkadaşlar. Siz 30 yaşını geçtiğinizde sizin yani çocukluk arkadaşlarınız olabilir, akrabalarınız olabilir. Birçok kişi böyle evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış, evi var, arabası var. Kendine kef ediyor ama senin hiçbir şey olmayabilir. Neden kendinizi umursamak zorundasınız diyorum. İşte bu konuda kariyerinizi umursamak zorundasınız. Geleceğinizi, kendinizi umursamaktan kastım bu. Geleceğinizi umursamak zorundasınız. 30 yaşını geçtiğinizde kendinizi bir yerlerde konumlandırmak zorundasınız şimdiden.
Motivasyon elbette ki biz sizi motive edeceğiz. Elbette ki biz sizi teşvik edeceğiz ders çalışmaya ama en büyük motivasyon sizsiniz arkadaşlar. Sizin içinizdedir. Siz kendiniz kendinizi gazlayacaksınız. Disiplinli olacaksınız arkadaşlar. Kendinize acımayacaksınız. Kendinize işte ben çok yoruldum, acıdım, sırtım ağrıdı demeyeceksiniz arkadaşlar. Önünüzde bir sınav var. Önünüzde aylar var. Bu ayları feda edeceksiniz. Bir senenizi, gerekirse iki senenizi hiç fark etmez feda edeceksiniz. Neyin uğruna çalışıyorsanız artık önünüzdeki zamanı sosyal medyayı bırakacaksınız. Sosyal çevrenizi gerekirse ne bileyim inanılmaz bir kısıtlayacaksınız. Kendinizi masaya bağlayacaksınız. Hayallerinizin, hedeflerinizin uğruna savaşacaksınız. Çalışmak zorundasınız sevgili arkadaşlar. Yani kısacası işte ne bileyim sürekli biri beni motive etsin diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Siz motivasyonunuz olmadığı halde oturup çalışmak zorundasınız arkadaşlar. Gerçekten ben de mesela bakın bugün kalktım, hiç çalışma isteğim yok. Zerre kadar çalışmak isteğim yok ha. Ama tuttum yakamdan, gittim elimi yüzümü yıkadım, masaya getirttim kendimi. Şu an çalışmaya başladım. Demin bir video çektim arkadaşlar, ders videosunu. Şöyle bir saat, 2 saat çalıştıktan sonra zaten kendini o maratonun içinde, o çalışma hevesinin içinde bulabiliyorsunuz. Yani çalışma isteği ne zaman gelir arkadaşlar? Siz oturup çalışırsanız çalıştıkça ilham gelir. Çalıştıkça çalışma isteğiniz gelir. Bir şeyler başarabileceğinizi gördükçe çalışma isteğiniz gelir. Bazen bir konuya çalışırsınız. O konuda başarısız olduğunuzu hissedersiniz. Anlamazsınız konuyu ya da anlarsınız soru çözemezsiniz. Bu sizin motivasyonunuzu düşürebilir. O konuyu kapatın, başka bir konuya geçin. Yani motivasyonunuzu bu şekilde de sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Çalışın lütfen arkadaşlar. Bakın sizin rakipleriniz oturup çalışırken siz çalışmamazlık yaparsanız demin bahsettiğim örnek gibi satranç tahtası üzerinde yanlış bir hamleler yapmış olursunuz ki kaybeden siz olursunuz. Videonun içinde yani birkaç dakika önce ne dedim arkadaşlar? Kimsenin umurunda değilsiniz. Bundan kastım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu kastediyorum. Siz kazanmazsanız siz üzülürsünüz arkadaşlar. Belki aileniz, belki yakın dostunuz biraz üzülür ama onlar etkilenmez. Onlar sadece üzülüp geçerler. Ama siz etkilenirsiniz arkadaşlar. Sizin bir seneniz boşa gider. Siz kaybedersiniz. En çok üzülen siz olursunuz. O yüzden lütfen yanlış hamleler yapmayın. Ders çalışmamazlık yapmayın sevgili arkadaşlar. Oturun, kendinizi masaya bağlayın. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Ders çalışma isteğiniz yok mu? Yoksa bile çalışın. Tamam sevgili arkadaşlar. Ders çalışanların ders çalışma isteği yok. Yani şöyle bir şey hayal ediyor musunuz? Yani böyle bir şey mi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama işte genelde öğrenci kalkar. Oh hava mis gibi. Ne kadar güzel bir hava ya. Tam ders çalışmalık hava. Ben kendime ders çalışmak istiyorum. Vallahi kendime full akşama kadar çalışacağım. Yani öğrencilerin hepsi böyle mi düşünüyorsunuz zannediyorsunuz ya da ders çalışanlar? Arkadaşlar ders çalışanlar herkes sabah kalktığında diyor ki ya Allah kahretmesin ya bugün de ders çalışacağım falan deyip başlıyor yani. Ders çalışmak öyle hoş bir şey değil.
Ha kime hoştur? Yani böyle çalışırsınız, bir şeyler başarırsınız değil mi arkadaşlar? Başardıkça hoşunuza gider. Lütfen oturun çalışın sevgili arkadaşlar. Bakın zaman ilerliyor. Zaman ilerledikçe siz geri kalmayasınız diye çalışmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Lütfen oturun çalışın. Ben çalışıyor muyum? Bakın ben bir öğretmenim arkadaşlar. Üniversiteyi bitirmişim, kendimi geliştirmişim, kendimi perişan etmişim. Yıllardır çalışıyorum, 10 yıllardır çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Niye? Bir gelecek için arkadaşlar. Mecburuz. Eyvallah. Mecburuz. Arkadaşlar hepimiz de aynı semtin çocuklarıyız. Eyvallah. Hepimiz de aynıyız arkadaşlar. Hepimiz de çalışmak zorundayız. Çalışmadan olmaz. Madem sınava çalışmaya karar verdiniz, kazanmak istiyorsunuz. İşte bir diploma sahibi olmak istiyorsunuz ya da bir memur atanmak istiyorsanız arkadaşlar oturup çalışacaksınız. Bunun lamicimi bilmem neyi yok. Ağlayarak da olsa, zırlayarak da olsa, içimizde acısa, vallahi hevesimiz yoksa da, vallahi mahvolmuşsak da biz oturup çalışacağız. Niçin biliyor musunuz arkadaşlar? Sınavdan sonra gülmek için. Sınavdan sonra kendimize keyif etmek için. Gelecek sene bu konumda olmamak için. Gelecek sene gülümsemek için. Gelecek sene sosyal hayatımız da olsun. Bunun için işte. Eyvallah. Oturun çalışın sevgili arkadaşlar. Seviyorum sizi. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bu tarz ücretsiz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videodan sonra hepiniz oturursunuz, güzel çalışmalar yaparsınız arkadaşlar. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.